Çok teşekkür ederiz. Sıcacık bir gülümsemeyle Özge Hanım geldi karşımıza. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Vallahi heyecanla bekliyorduk performansınızı. Üç güzel de performans izledik. Bir tanesi arzu edilen noktaya ulaştı zannediyorum. Mehmet Bey daha fazlasını da yapardı. dokuz binin üstünü hesaplıyorduk ama sekiz bin sekiz yüz puan kudretli bir puan.
Hı hı.
Siz dokuz bin yüz almıştınız daha öncesinde.
Evet.
üç yüz puan kadar üstü. Herhalde oraları hesaplıyoruz değil mi?
İnşallah. Bugün biraz sorular açıkçası zor geldi. Ee, İnşallah bakalım.
Arada çıkıntılık yapacak şeyler var.
Evet.
Evet.
Bakalım hayır.
Sizin kurulumunuzda aynı yapıda gibi geldi bana. Bir, bir tane dokuz harfliden azıcık ürküyorum gibi, harf aldırır gibi geliyor.
Hı hı.
Bir de renk var, bir ton var. Orada da acaba öyle mi böyle mi diye düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Yani dokuz bin sekiz yüz çıkar mı? Zannetmiyorum Özge Hanım. Çıkarsa vallahi becersem heykelinizi yaparım. Ama dokuz binin üzerine çıkarsınız gibi geliyor bana. Oğuzhan Bey'i unutmayalım. Son noktayı o koyacak. Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Buyurun. Yurttaşların bütünü. Kolay.
Ulus.
Hadi bir daha. Yani aynı milletten olmayabilir mi? Hepsine birden
Ülke.
ülkede yaşayanlar işte. Hepsine birden bizim ne adamı derler mesela. Adam yani onunla da konuşur, bununla da konuşur. Tam bir ne adamı?
Yok.
Çok yani adam ya. Ama sinirlendi mi yeşile dönüyor.
Halk.
Halk dört yüz puan değerinde. Biraz yani evet amacını aşan ipucu oldu. İdare edelim. Bundan sonrasında biraz daha yalnız bırakacağım sizi, haberiniz olsun. Sokak jargonuna dalıyoruz efendim. Çakozlamaktan beter. Bir bakın. Sokak jargonunda sürekli devamlı bu anlamda kullanılan İtalyanca kökenli bir sözcük. Sürekli devamlı. Sürekli yalan söyler o. Yani nokta nokta yalan söyler.
<laughs> Harf alayım.
Aldık bir harf.
Paso.
Paso. üç yüz puan değerinde. Ne demiştim? Aşağıya doğru daha güzel olacak demiştim. Buyurun. Afiyet ve zevkin bileşkesi.
Refah.
Harf istediler galiba.
Harf alayım.
Harf istediler efendim. Zevk. Zevk almak.
Harf alayım. Hiç tanıdık gelmiyor.
Artık alamayız. Bulursunuz zevk almak. Ben bu oyunu sunmaktan büyük zevk alıyorum. Çünkü bu oyun çok zevkli bir oyun.
Hiç tanıdık gelmiyor.
<clears throat> Mesela kimisi de kahve içmekten zevk alır. Oo! Gel zevkim gel.
Keyif.
Keyif midir o?
Çok zor geliyor sorular bana.
Allah Allah! Ne oluyor Özge Hanımcığım? Buyurun yenisi gelsin. Bu bir bilgi sorusu. Tanrı tarafından Hazreti Davut'a gönderilen kutsal kitap. Galiba dört kitaptan ilkiydi. Evet.
Zebur.
Zebur beş yüz puan değerindedir. Özge Hanım diyor ki bana net sorularla gelin. Net bir şekilde anladık. Buyurun efendim. Bir kimseyi veya bir şeyi görme, ona kavuşma isteği.
Hasret.
Hasret altı yüz puan değerinde. Altı harfliler gelsin onlar. Gelsin de görelim. Sevgisi vefasız, aşkı değişken kişiler için hercai.
Hercai.
Özge Hanım geri döndünüz. Hatta şimdi başladınız diyebiliriz. Buyurun yenisi gelsin. Göze çarpıcı nitelik, görkem. Görkemli.
Letafet.
Harf mi istediniz?
Harf alayım.
Letafet, zarafet, latiflik demek. Bu şatafat altı yüz puan.
Şatafat.
İki kelime sizin zarafetinize yakışmayacak bir emir sözü. Bir bakın. Sözü, konuşmayı uzatma. Bu anlamda kaba da sayılır.
Kısa kes.
Kısa kes. yedi yüz puan daha. Bu seferki sorunun cevabını ki kendisi ilk sekiz harfli cevabınızdır efendim. Söz dizisi diye soramadık. O yüzden söz öbeği dedik biz buna. Çünkü tek başına anlamı olan şeyler değil bunlar. Ancak bir araya geldiklerinde şu anlama bürünüyorlar. Boş konuşma anlamında bir söz öbeği.
Fasafiso.
Olmadı.
Hmm.
Fasafiso boş olan her şey için kullanılabilir. Yani söyledikleri fasafiso diyebilirsiniz.
Harf alayım.
Harf alamayız artık. Durdurduk.
Ee,
Ya ne konuşuyor ki bu ya? Boş ver onu. Aman hiç dinlemiyorum bile. Fasafiso gibi bir şey. Bıdı bıdı.
vıdı vıdı.
Vıdı vıdı. Onlar çok ama birbirini tekrar ediyor. Bu fasafiso gibi hakikaten değişmiş. Tıpkı fasafiso gibi. Fasafiso boş, önemsiz demek. Bu net bir şekilde boş konuşma anlamında kullanılır. Laga luga.
Üçüncüde hayır var derler. Vallahi öyle. Bir daha gelir misiniz?
<laughs> Gelir.
Belki bir, bir buçuk sene sonra. Bir de daha güzel olacak hikaye. Neden kaybettiniz diye sordukları zaman Lagaluga'dan kaybettim diyeceksiniz.
Evet, kesinlikle.
Bir alkış daha rica edelim efendim. Gelsin yenisi. Şöyle sorulmuş. Kendi hesabına üzülmek.
Harf alayım.
Pehlivanların yaptığı bir şey.
Yerinmek.
Yerinmek yedi yüz puan değerinde. Renk demiştim hani belki harf aldırır falan demiştim. İşte bu soruydu o. İki kelimeden oluşur, birleşik yazılır. Mor açılan pembedir efendim. Bir çiçeğin renginden, hatta o bir çiçeğin aldığı bir şeklin sonrasında büründüğü rengin.
Erguvani.
Hoppa! İki kelime demiştim, birleşik demiştim.
Ee,
Bir çiçekten bahsediyor ama o çiçeğin dönüştükten sonra aldığı renk. Onun ismi. Nasıl olsa kazanamayacağız. Alalım mı bir harf?
alalım.
Aldık bir harf. Ü. Ü dedik mi hangi çiçek gelir akla?
Hiç tanıdık gelmiyor.
Ü dedik mi hangi çiçek gelir?
Ü değil. Hiç, hiçbir şey gelmiyor. Bir harf yani.
Bir tane daha istedik. İnat değil mi? Bunu size bildireceğim.
Gül kurusu.
Gül kurusu yedi yüz puan değerinde. Bir buydu, bir de diğeri. Şu ikincisi. Hani söylemiştim size. Hı hı. Bak melez bir tabir. Fransızca kökenli bir kelime var işin içerisinde. Onun Türkçe karşılığını istiyoruz demiştim. Bakalım. Belki de hiç harf almayacaksınız. Angaje olmak. Türkçe karşılığı efendim.
Birleşmek.
Birleşmek gibi evet. Engagement ama daha çok
Toplanmak.
birbirine
Ee, eşleşmek.
gibi evet eşleşerek birleşmek. Yani birbirine aldık bir harf.
Bir harf alayım. Bağlanmak.
Bağlanmak gayet güzel. Gayet güzel. Bu da sondan bir önceki cevabınız pekiştirilmiş bir tabirdir. Ama beyaz bembeyaz gibi değil. Okuyayım daha net anlayacaksınız. Zarar görmemiş, sağlıklı ve dayanıklı. Bu anlamda pekiştirilmiş.
Sapasağlam.
Sapasağlam gayet güzel. Gayet güzel. Haydi gelsin yenisi. Tek kelimeden oluşmakta cevabı ve M M A diye bitiyor Özge Hanım. Buyurun bakalım. Son soru, son cevap. Birinin kötü taraflarını yererek uzun uzadıya konuşma. O kişiyi
Kötülemek. Hmm.
kötülüyoruz ama heh, bir ben kötülüyorum, bir siz.
Çekiştirmek.
Yani çekiştiriyoruz.
Çekiştirmek.
Bin puan değerindedir. Önce dokuz bin yüz, ikincisinde yedi bin beş yüz, üçüncüsünde on bin.
İnşallah.
Üzerine soru yazacağız çünkü. Özge Hanım'a kocaman alkışlar.
Teşekkür ederim.